Bugün dünyayı en ciddi anlamda dijital transformation'ı sağlayan en önemli bölüm ise bilişim teknolojileri. Ee, yeni yakın zamanda yapay zeka ile ilgili çok önemli bir kitap tamamladım. Ee, bu da bu design'de e, özellikle de e, elde edilmiş bir e, çalışmamın içinde çıkan bir konu. E, bakın kırmızı olan üçgen yapay zeka, data science ve makine öğrenmesi bu işin en önemli hardcore kısmı. O yüzden öğrencilerin hangisine yetkinliği ve yatkınlığı olduğunu çıkartıyor olmamız lazım ve bunun soft kısmı ise Analytics ve Visual V R, A R'lar ve U X gibi yeni kavramlar devreye girmiş durumda. Günümüzdeki en önemli konulardan biri digital media ve marketing yine ön plana çıkıyor. Bu anlamda öğrencilerin bir kısmının bunların hangilerine yatkın olduğunu biliyor ve bakıyor olmamız lazım. Öğrencilerimizin hangi şehirlerde okuyacağı, nasıl bir sistem içinde bulunuyor ona görüp değerlendiriyor olmamız lazım. Ee, temel bilim olarak nitelendirdiğimiz matematik, fizik, kimya ve biyolojide artık büyük bir değişim var. Bunların ne tür anlamda çalışmalar yapılarak değerlendireceğine bakıyor olmak lazım. Yine aynı şekilde dört büyük mühendislik alanı var. Endüstri mühendisliği ismini data science'a doğru dönüştürdü ya da Operation Research diye geçiyor. Elektrik, elektronik, mekanik ya da inşaat gibi kimya mühendisliği yüzde ellisi tıbba kaydı. Bunlar da artık eğer ki belli alanlarda belli çalışmalar yapılmazsa sadece teknisyen pozisyonuna gelecek ve büyük işsizliğin en fazla göreceği olan mühendislik, en büyük mühendislik alanlarında görüleceği söyleniyor ve biliniyor. Bu konuda da mutlaka öğrencilerin doğru bir şekilde altyapılarını değiştirmesi lazım. Ben e, ODTÜ'den, Bilkent'ten, Boğaziçi'nden, belli mühendislik bölümlerinden çıkıp en iyi liselerden mezun olmalarına rağmen çok büyük sıkıntı yaşayan öğrencilerle karşılaşabiliyorum. O yüzden mutlaka bu anlamda doğru bir kariyer planlamasının yapılması gerekiyor. Sosyal bilim seçecek olan öğrencilerimizin de bu anlamda sosyal bilim alanlarında büyük bir değişim var ve büyük bir kota azalışı var. Bunların da aynı şekilde yapılandırılıp yap-, yeniden şekillendirmesi lazım. O yüzden mutlaka öğrencilerin alanlarının daha ülkeyi seçmeden önce bilip buluyor olması ve ona göre de yapılanması gerekiyor açıkçası. Ona göre bir e, altyapı oluşturulması gerekiyor. Ana noktalardan biri bu. O yüzden e, iyi bir e, çalışmanın yapılmasını tavsiye ediyoruz. E, bazı bölümlerin e, bazı ülkelerde olmadığını biliyor olmamız lazım. İşte mesela tıp, hukuk, mimarlık, veteriner hekimlik, diş hekimliği ya da işletme gibi okullar daha çok undergrad sonrasındaki grad school'larda, bunlar professional studies diye geçiyor. Bunların da o anlamda iyi yeni, yapılandırıp yenilenmesi gerekiyor. Tabii ki finansal yeterlilik de çok önemli. Biz bu anlamda da çok ciddi çalışan bir kurumuz. Özellikle de e, Türkiye'de bugün e, en iyi üniversitelere yüzde altmış beş oranında bizler yerleştirdik. E, burslu olan e, öğrencinin, Türkiye'den giden burslu giden öğrencinin yüzde doksanı bizim ofisten çıktı. Bu büyük bir başarı. O yüzden bu anlamda mutlaka burslu gidebilecek bir imkan yaratılıyor olması gerekiyor.